Herkese merhabalar, ben astrolog Dervişe Cihaner. Size bundan sonra YouTube kanalımdan sesleneceğim. Sizinle her ay aylık göksel olayları ve burcunuzun alacağı etkileri anlatacağım. Sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlar, Güneş, Merkür ve Venüs 22 Kasım'a kadar Akrep Burcu'ndaki güneş tutulmasını sizler 11. evinizde yaşayacaksınız. Hayallerinizi ve hedeflerinizi hayata geçirmek için adım atabilirsiniz. Kariyerinizde yeni bir döneme başlayarak hayatınızı yeniden yapılandırmaya başlayabilirsiniz. Sosyal çevrenizi kullanarak kariyer basamaklarını hızlıca çıkmanızı sağlayabilir. Bu dönem sosyal çevre, üye olduğunuz dernekler, çeşitli meslek grupları ile sık sık bir araya gelebilirsiniz. İletişim ve organizasyon yeteneğinizi kullanarak önemli bazı şans ve fırsatlar yakalayabilirsiniz. Fikirleriniz ve ideallerinizi paylaşarak gelecek planlarınızı yapılandırabilirsiniz. 8 Kasım'da yaşayacağınız Uranüsyen dolunayı ve ay tutulmasını sizler 5. evinizde yaşayacaksınız. Ani ve beklenmedik bir ilişkinin bitişini yaşayabilirsiniz. Sadakatiniz bu ay tutulması ile sınanabilir. Gizli saklı olaylarınız var ise su yüzüne çıkabilir. Anne olmak isteyen anne adaylarının sağlıklarına her zamankinden daha çok dikkat etmesi gerekiyor. Hobilerinizi geliştirebilir, farklı hobilere yönelebilirsiniz. Çocuklarınız ile ilgili konularda daha hassas olabilirsiniz. Bu dönem kumar, borsa ve şans oyunları gibi konularda dikkatli olmanıza fayda var. 22 Kasım itibariyle Güneş, Merkür ve Venüs Yay burcunda yeni ayı sizler 12. evinizde yaşayacaksınız. Depresyon bir yapınız olduğundan bu geçiş ile inzivaya çekilmek isteyebilir. Kendinizi her şey ve herkesten soyutlandırabilirsiniz. Psikolojik olarak kendinizi mutsuz hissedebilirsiniz. Sağlığınıza dikkat etmeniz gereken günlerden geçiyorsunuz. İkizler Burcu'nda yaşayacağınız Mars Retrosu'nu sizler 6. evinizde yaşayacaksınız. İş hayatınız, sağlığınız, çalışma koşullarınız ile ilgili zorlandığınızı hissedebilirsiniz. Kimsenin sizi anlamadığını düşünebilirsiniz. Hayatın sizin üstünüze üstünüze geldiğini hissedebilir, fevri tahammülsüz davranabilirsiniz. Jüpiter Balık burcunun ileri geçişi ile sizin 3. evinizde yaşayacaksınız. Kardeşler, çocukluk arkadaşlarınız, komşularınızla ilgili güzel gündemleriniz olabilir. İletişim ve pazarlama gereken işlerinizde daha rahat ilerlediğinizi hissedebilirsiniz.
Kendinizi bir konuda yetiştirmek istiyor iseniz güzel fırsatlar önünüze çıkacaktır. Bütünün hayrına, sağlık ve sevgiyle. Herkesin haritası parmak izi gibidir. Eğer siz de kendi doğum haritanızda neler yaşayacağınızı merak ediyorsanız bana astrolog Dervişe Cihaner Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz.